Bölüm 7. İlk av. Yıllar hızla geçmiş, Ray büyümüştü. Artık küçük bir çocuk değil, genç bir delikanlı olmuştu. Arin ve Lena, onun bu olgunlaşma sürecini gurur ve sevinçle izlemişlerdi. Ray'in doğa sevgisi, cesareti ve merakı onu güçlü ve yetenekli bir genç yapmıştı. Arin, Ray'in artık ilk gerçek avını yapma zamanının geldiğine karar verdi. Bir sabah Arin, Ray'i yanına çağırdı. "Oğlum, bugün senin için önemli bir gün. Gerçek bir av yapacaksın. Ormanda dolaşan yabani aç bir köpeği avlayacağız," dedi. Ray, heyecan ve biraz da endişeyle babasına baktı. "Hazırım baba," dedi kararlılıkla. Arin, avlanma öncesinde Ray'e öğütler vermeye başladı. "Avlanma sadece güç değil, aynı zamanda sabır ve zeka gerektirir. Sessiz olmalısın, avını gözlemlemelisin ve doğru anı beklemelisin. Yabani köpekler hızlı ve tehlikelidir. Bu yüzden dikkatli olmalısın. Unutma, avcı kadar av da akıllıdır." Ray, babasının sözlerini dikkatle dinledi. Arin, ona ormanın çeşitli yerlerindeki hayvan izlerini nasıl takip edeceğini, rüzgarın yönünü nasıl kullanacağını ve bir avcı olarak doğayla nasıl uyum içinde hareket edeceğini öğretti. Ardından Arin ve Ray, avlanma için hazırlıklarını yapıp ormanın derinliklerine doğru yola çıktılar. Ormanın sessizliği içinde ilerlerken Ray, babasının yanında güvenle yürüyordu. Arin, Ray'e yol boyunca bitkileri, hayvan izlerini ve doğanın işaretlerini gösteriyordu. Bir süre sonra yabani köpeklerin bulunduğu bölgeye geldiler. Arin, Ray'e işaret etti ve sessizce ilerlemelerini söyledi. Yabani köpekler, aç ve saldırgan bir halde ormanın içinde dolanıyorlardı. Arin ve Ray, bir ağacın arkasına saklanarak köpekleri izlemeye başladılar. Arin, Ray'e gözleriyle işaret etti ve doğru anı beklemesini söyledi. Ray, babasının öğretilerini hatırlayarak sabırla bekledi. Kalbi hızla çarpıyordu ama içindeki cesaret ve kararlılık onu güçlü tutuyordu. Sonunda köpeklerden biri Ray'in av sahasına yaklaştı. Arin, Ray'e onaylayıcı bir bakış attı. Ray, derin bir nefes alarak yayını gerdi ve okunu hedefe doğrulttu. Tam o anda yabani köpek onu fark etti ve hırlayarak üzerine doğru atıldı. Ray, okunu hızla fırlattı ve köpeği tam kalbinden vurdu. Köpek yere yığıldı ve Ray'in ilk avı başarıyla sonuçlandı. Arin gururla oğluna baktı. "İyi iş çıkardın, Ray. Avlanmanın ne kadar zorlu ve önemli bir görev olduğunu gösterdin," dedi. Ray, babasının övgüsü karşısında mutlu oldu ve babasına sarıldı.
"Senin öğretilerin olmasa başaramazdım baba," dedi. Ray, avladığı yabani köpeğin postunu dikkatlice yüzdü. Arin, ona hayvan postundan nasıl kullanışlı eşyalar yapabileceğini öğretti. Ray, postu işleyerek kendine basit ama dayanıklı bir ceket yaptı. Bu süreç ona el işçiliğinin inceliklerini ve doğanın kaynaklarını nasıl verimli kullanacağını öğretti. Arin ve Ray, avladıkları yabani köpeği eve getirip Lena ile birlikte yemek hazırladılar. Aile, ilk avın başarısını kutladı ve Ray'in cesaretini onurlandırdı. Lena, oğluna gururla baktı ve "Seninle gurur duyuyoruz Ray. Babanın izinden gidiyorsun ve doğanın kurallarını öğreniyorsun," dedi. Ray, bu deneyimle daha da güçlenmiş ve olgunlaşmıştı. Artık gerçek bir avcı olarak ailesinin ve ormanın koruyucusu olmaya hazırdı. İlk avı ona sadece cesaret ve yetenek kazandırmamış, aynı zamanda doğayla uyum içinde olmanın önemini de öğretmişti. Arin ve Lena, Ray'in bu yolculuğunda ona destek olmaya devam edecek ve birlikte karşılaşacakları zorluklara karşı her zaman hazırlıklı olacaklardı.